Uzman estetisyen Başak ben. Bugün yanımdaki danışanım on dokuz yaşında gencecik bir kızımız. Kendisine polikistik over teşhisi konulmuş. Polikistik overde bilindiği üzere androjenlerin yüksek olmasına bağlı olarak hirşutizm, erkek tipi tüylenme olabiliyor. Ve kendisi bunun üzerine yapılmayacak bölgelere, çok ince olan bölgelere lazer epilasyon yaptırmış ve var olan tüyleri daha da çoğalmış. Tüyleri oldukça hala ince lazer epilasyon görmesine rağmen ama çok sayıda. Bugün Q-switch lazer ile tüy sarartma işlemi yapacağız. Q-switch lazer bir epilasyon yöntemi olmasa da düzenli uygulamalarda ince tüylerin köklerini daha çok incelterek yok ediyor. O yüzden kendisi en az ayda bir kere gelecek ve işlemlerini devam ettireceğiz. Hadi gelin işleme başlayalım. Evet, başlıyoruz.